Dünyanın her köşesinden özenle seçilerek getirilmiş genç ve güzel kadınlar. Her an padişahı eğlendirmeye ve hoş tutmaya hazır, padişahın kalbini kazanmak için yarışan birbirinden alımlı ve hünerli cariyeler. Çırılçıplak cariyelerle birlikte süt banyosu yapan padişahlar. Avrupalı seyyah ve ressamların aslında hiç görmedikleri harem hakkında hayal güçlerini kullanarak yazdıkları ve resmettikleri işte böyle baştan çıkarıcı şeylerdi. Avrupa, hatta Türk halkı bile haremi sadece Avrupalı yazarların fantezilerinden, Batı kökenli ressamların kendi hayalleriyle süsledikleri bu resimlerden öğrendi. Doğu'nun geleneksel gizemiyle ilişkilendirilen harem, bu yüzden zihinlerde hep büyülü, egzotik ve erotik bir ortam olarak canlandı. Yüzyıllardır koruduğu gizemiyle harem, bugün bile hala romanlara, filmlere ve dizilere konu olmaya devam etmekte. Aslında hareme hadım ağası dışında hiçbir erkek giremezdi. Yabancılardansa ne bir erkek ne de bir kadın hareme alınmazdı. Bu yüzden hiçbir batılı yazar ve ressam haremi hiç görmedi. Yani bu konuda yazılıp çizilen her şey tamamen bir hayal ürünüydü. Avrupalılar tarafından harem hayatının bu şekilde aktarılmasının amacı, onların Doğu'nun gizemine karşı duyduğu müthiş merakın yanında o dönemde dünyayı gücü ve kudretiyle tir tir titreten Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahlarını zevk ve sefa düşkünü olarak göstermek ve böylece küçük düşürme arzusuydu. Peki harem gerçekte nasıl bir yerdi ve haremde hayat nasıl geçiyordu? Aslında bunun da cevabını yine bir Avrupalı'dan, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda haremin restorasyonunda görevli bir Fransız tarihçisi olan Robert Anneger'in yazdıklarından öğreniyoruz. Haremin Avrupalıların yüzyıllarca yazıp çizdiğiyle hiçbir alakası olmadığını fark ettim. Harem, padişahın dilediği kadınla yatması için düzenlenmiş bir kurum değil. Mimarisi gereği padişahın cariyeleri görebilmesi ve aralarından birini seçebilmesi mümkün gözükmüyor. Kapılar, daireler, geçişler buna göre planlanmamış. Cariyeler yirmi beş kişilik koğuşlarda kalıyor. Üst katta yatan kalfaların sıkı denetimi söz konusu. Harem bir üniversite gibi düşünülmüş. Cariyelerse öğrenci. Burada yaşayanların bir dakikası bile boş geçirilmiyor. Sürekli bir eğitim söz konusu. Cariyeler köle değil, hele cinsel köle hiç değiller. Bence doğru deyim, cariyenin padişahın evlatlığı olduğudur.
Harem ya da resmi adıyla Harem-i Hümayun, Osmanlı Sarayı'nda padişahın, ailesinin ve hizmetlilerinin yaşadığı, gündelik hayatın geçtiği yer anlamına gelmektedir. Dışarıya tamamen kapalı olan ve mahremiyetin titizlikle korunduğu bu bölümde padişah ve ailesine hizmetle görevli sınıfsa cariye sınıfıydı. Sultan ikinci Murat'a kadar Osmanlı padişahları ya kendi çevrelerinden kızlarla ya da diplomatik nedenlerle diğer beyliklerin ve krallıkların kızlarıyla evlenmekteydi. Bu yüzden Osmanlı'nın ilk dönemlerinde bir harem teşkilatı yoktu. Harem ve Enderun Mektebi İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından kurulmuştur. Böylece erkekler Enderun'da, kızlarsa haremde eğitilmeye başlandı. Osmanlı Devlet Teşkilatı'na yönetici yetiştiren Enderun Mektebi gibi harem de sanılanın aksine bir zevk ve eğlence yeri değil, bir eğitim kurumuydu. Daha çok Balkan ülkelerinden veya Gürcü, Çerkes ya da Rus kökenli olan cariyeler saraya alındıklarında Kızlar Ağası tarafından hazırlanan özel bir sınavdan geçirilir, güzellik, kabiliyet ve zekalarına göre ayrılırlardı. İsimleri bu sınav sonrasında Kızlar Ağası tarafından verilir, bundan sonra o isimle çağrılırlardı. Cariyeler savaşlarda elde edildiği gibi sultana hediye edilen veya bizzat ailesinin saraya teslim ettiği genç kızlardan oluşurdu. Bazı üst düzey aileler de hem iyi bir eğitim almaları hem de saray içinde yükselebilmesi için kızlarını hareme vermek isterlerdi. Osmanlı'da padişahların evlilikleri hep harem içinden olur, buradan yetişen kızlardan en zeki ve güzel olanları padişahla evlenirken, diğerleri de yüksek düzeyli devlet adamları ile evlendirilirdi. Bu yüzden de devlet ileri gelenlerinin çoğu kızlarını hareme vermek için birbirleriyle yarışırlardı. Hareme alınan cariyeler çoğu zaman Hristiyan kökenli oldukları için öncelikle İslam dini ve Kur'an-ı Kerim öğretilirdi. Hareme giren herkes sıkı bir eğitimden geçer ve yeteneklerine göre eğitilirdi. Saray adetleri, derli toplu konuşma, müzik, dans, edebiyat gibi akla gelebilecek her şeyi bu eğitim sürecinde öğrenirlerdi. Çünkü işin ucunda padişahın huzuruna çıkmak vardı ve cariyelerin padişahın huzurunda sohbet etmeyi bilecek kadar da bilgili olmaları gerekirdi. Ünlü tarihçi Profesör İlber Ortaylı, harem hayatı ile ilgili şöyle demektedir.
Saray adabına dikkat edilmesi gerekirdi. Bu yüzden cariyeler pek çok eğitim alırlardı. İçlerinde hattat olanlar, hatta Hürrem Sultan gibi şair olanlar da vardı. Bunlar zeki kız çocuklarıydı. Harem, ahmak bir insanın yaşayabileceği ve yükselebileceği bir yer değildi. Haremdeki cariyeler padişaha mutlak bir itaatle bağlı olmak zorunda olsa da hiçbiri buraya kapatılmış ve ömrünün sonuna kadar burada yaşamak zorunda olan insanlar değildi. Cariyelerden biri herhangi bir nedenle saraydan ayrılmak istediği zaman padişaha bir dilekçe yazıp dörde katlar ve bu dilekçede ayrılma sebebini anlatırlardı. Cariye daha sonra bu dilekçeyi padişahın görebileceği bir yere koyardı. Padişah bu isteği gözden geçirir ve buna göre cariyenin haremden ayrılmasına izin verirdi. Harem düzeni uzun yıllar boyunca bu şekilde bozulmadan devam etti. Fakat on altıncı yüzyıla gelindiğinde haremdeki kadınlar yönetimde ön plana çıkmaya başladı. Bunlardan ilki Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi Hürrem Sultan'dı. Ukrayna kökenli olan Hürrem Sultan, zekası, cesareti ve entrikalarıyla tarihte ön plana çıkmış ve Osmanlı Devleti içerisinde Kadınlar Saltanatı denilen dönemi başlatmıştır. Hürrem Sultan'ın kızı Mihrimah Sultan ve ikinci Selim zamanında Nurbanu Sultan gibi pek çok kadın da Osmanlı siyasetine el atmış ve devlet yönetiminde paşalardan ve ağalardan çok daha etkili olmuşlardı. Bu dönemde devletin bekası yerine kişisel çıkarlar ve iktidar hırsı ön plana çıkmış ve harem teşkilatı yavaş yavaş Osmanlı Devleti'nin içini kemiren bir yapıya dönüşmüştü. Burada bulunan sultanların gerek divandaki vezirler gerekse yeniçeriler üzerindeki gücü nedeniyle harem, sadrazamların ve hatta padişahların değiştirilmesine kadar pek çok kritik kararda rol oynamaya başlamıştı. Haremde dönen entrikaların farkına varan ve haremi kaldırma girişiminde bulunansa Padişah Genç Osman oldu. Haremi kaldırarak bundan sonraki Osmanlı padişahlarının Türk ailelerinden kızlarla evlenmesi gibi pek çok yenilikte bulunmak isteyen Genç Osman, bin altı yüz yirmi iki yılında Yeniçeriler tarafından katledilince bu işlemde yarım kaldı. Hatta bu olaydan sonra adeta devlet içerisinde devlet olan Kösem Sultan dönemi başladı. Saltanat Naipliği adı altında yirmi yıla yakın bir süre Osmanlı Devleti Kösem Sultan tarafından yönetildi.
Padişah tarafından bile dokunulamaz bir yapıya dönüşen harem, ikinci Mahmut döneminde yeniden düzenlendi ve ikinci Mahmut'un aldığı kararla artık saraya sadece Müslüman olan Çerkes ve Gürcü cariyeler seçilmeye başlandı. Bu gelişmeden sonra durulmaya başlayan harem teşkilatı, son Osmanlı Padişahı Sultan Vahdettin'e kadar varlığını sürdürdü. Sultan Vahdettin, çağın artık değişmesiyle beraber haremi dağıtma kararı aldı ve uyguladı. Haremde kızları olan aileler kızlarını haremden alırken, ailesi olmayan kızlarsa kendilerine yetebilecek bir miktar para verilerek saraydan ayrıldılar. Böylece Osmanlı Devleti'nde yüzyıllarca süren harem dönemi tamamen kapanmış oldu.